Şimdi Oğuzhan'la atışa geldik. Atışa geldik. A U G'u da merak etti.
Evet.
Acaba dedim böyle sen şimdi şarjörlü istiyorsun ya, Bullpup'a döndürebilir miyiz seni acaba <laughs> seçim olarak? Hadi bununla ilgili de bir video çekelim. Çünkü sen ilk atışını yaptın. Bu da aslında Bullpup'la ilk atışın olacak.
Kesinlikle evet.
on iki kalibreyle acaba farklar neler? Ee, ne gibi artıları olacak sana? Eksileri olacak mı? Acaba sevecek misin? Sevmeyecek misin? Bununla alakalı bir video yapalım dedik. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şevki Assoner. Yine şahsi tüfeklerimden bir tanesi Serengeti'nin A U G'u burada. Oğuzhan tüfek alacakmış. Tüfek kararını verirken de e, acaba diye de ya şunu da ver ya Şevki deyip bununla da bir atış yapayım dedi. Ben de dur dedim. Çok güzel bir video fikri.
Kesinlikle evet. Bunu da denemiş olacağız. O da
Nasıl? İlk hissiyatı nasıl sence?
güzel tüfek.
Konforlu.
Bildiğimiz A U G tüfeklerine benziyor zaten, birebir aynısı. Konforlu, şık.
Boyut olarak aynı bir çıktı biliyor musun? Airsoft ile yan yana getirdik.
Aa.
Şu kalınlığı, şurası, namlu uzunluğu falan birebir aynı.
Birebir aynı.
Birebir aynı. Hiçbir fark yok. Sadece şarjör işte. Şarjör on iki kalibre biliyorsun zaten.
Evet.
Üstüne akro taktım. Yorum atmıyorsunuz biliyorum. Yorum atın. Yorum atmıyorsunuz ya. Adam var ya deli gibi şey yapıyorlar. Alıyorlar. Güzel bu arada şeyleri. Alıyorlar, mesaj atıyorlar. Abi yorumlara bakıyorum. Yorumlar yok.
Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Oğuzhan'a sorun. Oğuzhan'a küfre buradan Ropies'e selam olsun. Ropies'e yani.
Rohpes'e selam olsun. Çok seviyorum onu.
Ben de çok seviyorum. Evet.
Çakma Nemesil.
Neyse o konulara girmeyelim. O zaman geçelim. Veya burada atış yapalım.
Geçelim.
Zaten şey olacak. Aynen.
Olur.
Güvenli zaten. Güvenli yerde. Şimdi ilk dikkatini çeken konu ne sence? Yani şöyle baktığında. Ya alıcı gözüyle bana söyle ya şu güzelmiş, şu kötüymüş.
Bu grip, grip çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Grip güzel yani.
Bullpup aslında şöyle bir video da diyelim. Neden Bullpup almalısın videosu da olsun bu. Bullpup şarjör mekanizması arkada.
Ha, şarjör arkada olan.
Aynen.
Anladım.
Bunun içerisinde ne var? F N iki bin var. E, A U G var. FAMAS var.
Hı hı.
Çinlerin Q J, Q J B tüfeği var. Onu şey yaparım, eklerim. Ya bunlar Bullpup. Avrupa'da birçok ülke Bullpup kullanıyor. FAMAS var Fransızların. Yani birçok Bullpup var. Ama burada e, A U G'da Avusturya'nın gerçekten e, özleşmiş, Avusturya ile özleşmiş, e, özdeşleşmiş bir tüfeği diyebiliriz.
Özdeşleşmiş.
Ayrıca şöyle ilginç bir konu var. E, Avusturya dedim. Avustralya'da A U G kullanıyor. Neden biliyor musun? Bak nereden nereye?
Neden?
Bir Avusturya nerede? Avustralya nerede? Avustralya'da e, M dört A bir ile bunlar karşı karşıya geliyor ihaleyi almak için. Abi Avustralya ordusunun istekleri A U G'da dört dörtlük oluyor ve A U G'u seçiyorlar. Bak o kadar Six R'lar var, Colt'lar var, şeyler var. Abi adamlar gidiyor bunu seçiyor. Avustralya ordusunda bunu şey yapıyor, hala da kullanıyor.
Neden peki bunu seçmişler?
Hemen söyleyeyim. Nedeni e, namlusu. Normalde M dört A bir'lerde bu namlu uzunluğunu yaparsan ne olur? Tüfek uzar. D M R sınıfına girer.
Evet.
Bunlar da bullpup'ta namlu bu direkt burada başladığı için, yanağının yanında patladığı için çoğu insan bunu e, şey diyor. Acaba e, rahatsız edici diyor. Şimdi sen o şeylerle, yorumla alakalı da şey yapacağım. E, onu soracağım. Rahatsız oluyor musun olmuyor musun diye. E, yandan yanağının dibinden başladığı için tüfeğin namlusu hem uzun hem de tüfek kısa.
Evet.
Bullpup e, ağırlık dengesi arkadadır. Sen şimdi omuzladın ya.
Hı hı.
E, normalde tüfeğin dengesini ortada beklersin değil mi?
Hı hı.
Rahat olsun. Bunda arkada. Arkada olduğu için ön tarafı daha rahat olduğu için low ready, high ready, e, mid ready rahat hareket yapabiliyorsun.
Rahat hareket edebilirim yani.
Onda, örneğin bunda C Q B kapı açma falan çok rahat. Köşe açmalar çok rahat. Zaten eline alınca hissediyorsun. Tüfek full polimer, plastik, sentetik. Nedeni ise e, ağırlık. Yani bu tüfek üç nokta sekiz. Gerçeğiyle birebir aynı. Mekanizma olarak mekanikler arkada şarjör değiştirme mandalı. Örneğin şarjörü koyuyorsun buradan. Şu mandal sayesinde şarjörü çıkarabiliyorsun. Bir.
Hmm.
İkincisi burada sağda bir tuş. Üç. Bolt catch şuradayken onun arkasında da altında da şarjör bırakma mandalı var. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Yok aslında. Senin de bir yorumunu alayım.
Yok.
Şarjörü vereyim. Bunun gün üstüne akroyu taktım. Ee, bir hissiyat olarak şey yap. Örneğin bunda yine slap yapabiliyorsun. Şa- e, sürgüyü kilitleyip G üçteki gibi kilitleyebiliyorsun yukarı doğru. Ama biraz şey yapman lazım. Ee, aynen. Aynen. Bu. Tüfek atışı hazır. Bakalım nasıl hissettirecek A U G. Şöyle yapıyorsun. Hemen göstereyim. Şuradan. Yo öyle değil. Bak. Ay, elini getir. Elini getir. Ee, elini şöyle getiriyorsun. Bu baş parmağınla buraya ittiriyorsun.
Hmm.
Yani şunu yapıyorsun. Şu. Şu.
Anladım.
Nasıl?
Hissiyatı güzel, evet. <laughs> on iki kalibre yani.
Rahat mı peki?
Rahat. Çok rahat, evet.
Çok aman aman bir rahatsızlık verdi mi?
Hayır, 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 hayır.
Örneğin yanağında patladı fişekler. Yanağından şey oldu.
Asla hiçbir rahatsızlık yok. Yanıma, yanağıma bir şey değmedi bile, hissetmedim yani. Öyle bir şey yok yani.
Isı falan hissetmiyorsun.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gayet iyi.
Tüfek boş.
Boş.
Bak şimdi. Geride kaldı ya. Bolt catch sol tarafta.
Evet. Ha, evet evet.
Bolt catch'e basıyorsun. Aynen. Güvenli yere düşür. Evet, yorumun. <laughs> Nasıl?
Yorumum gayet güzel.
Bir de arka arkaya seri attın ha.
Seri serisini merak ettim. Hiçbir e, rahatsızlığı yoktu gayet. Gerçekten başarılı bir tüfek. Beğendim. Bunu da beğendim diyebilirim yani.
Gerçeğiyle yani beş elli altısıyla on iki kalibresiyle de tetiğiyle alakalı çok linç ediyorlar. beş elli altısında da aynı arkadaşlar. Tetik böyle. Tetiği hakkında ne düşünüyorsun?
Tetik hissiyatı
Normalde tetik, tetiği anlatayım mı kısaca?
tabii.
Tetik mekanizması geride, şurada. Tetik kutusu geride.
Hı hı.
Buradaki bir mandal sayesinde tetik grubu burada ve iğne de bolt, bolt kısmı da burada, iğneyi vuruyor. Yani geride aslında iğne tertibatı. Burada değil.
Evet.
Buradaki mandal sayesinde aslında o değişik bir hissiyatı var. O değişik hissiyatı aslında o e, manevela yüzünden oluyor. Nasıl ama?
Patlama noktası biraz geride tetiğin ama yani hiç fark etmiyorsun bile yani.
Evet.
Seri seri atabiliyorsun. Gayet başarılı. Süper.
Örneğin A U G neden bullpup seçmesinizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi de Picatinny Rail uzunluğu.
Evet, Picatinny Rail istediğim data takabilirim yani.
İstediğin her şeyi takabilirsin. Magnifier artı holo.
Kesinlikle.
Biraz yavaş at. Geri tepmeyi biraz daha minimalize et. Biraz daha öne eğil. Aynen. Gördüm. Hareketi kestiniz mi? Bir sol bir sağ. Bir sol bir sağ. Tüfek boş.
Taktik atıcılık da yapabiliriz yani. <laughs> Çok güzel.
Peki. E, kontrolü rahat mı?
Bence rahat.
Bullpup'a diyorlar ki abi fişek yanağımın yanında patlıyor. Herhangi bir rahatsızlık etmedi.
Yok, öyle bir şey asla yok. Yaşamadım.
Rahatsızlık vermedi.
Hiçbir rahatsızlık yok. Sıfır.
Kontrolü zor diyorlar.
Hayır. Çok basit.
Çok rahat bir. Bir de hayatında ilk defa atıyorsun bunu.
Çok rahat. İlk defa atıyorum ve hiç zorlanmadım. Çok basit.
Hayatında ilk defa on iki kalibre atıyor bu arada. Şey değil yani.
Evet, ilk defa atıyorum.
Ulan Airsoftçılar o kadar laf söylüyorsunuz. Bak adam tüfek tutmayı öğrenmiş Airsoft'ta. Çoğu zaten böyle.
Kesinlikle Airsoft.
Sadece geri tepmeyi bilmiyoruz işte. Onu da öğrendim mi?
Bilmiyoruz. Geliştiriyor bizi yani Airsoft gerçekten.
Biraz daha böyle taktik maktik.
Yoruldun mu?
Bir de sen at.
Ben mi atayım?
Sana vereyim. Ben biraz yoruldum.
<laughs> Arkadaşlar on iki kalibre gerçekten e, zor bir kalibredir. Ya şöyle söyleyeyim, üç yüz sekizler G üçten daha fazla tepiyor. Öyle düşün.
Çok eğlenceli.
Ama bu yüksek ayak istiyor Akro'ya.
Kesinlikle evet.
Akro'ya. Şimdi kulaklık olduğu için şey yapamıyorum. Ee, bir bir Unity istiyor.
Aynen.
<laughs> Bir Unity istiyor.
Bir ufak ünite iki santim falan böyle.
Bir de şey ya, çok mekanikler arkada ya. Normalde e, high ready yaptığın zaman bütün mekanizmalar, bütün hareketler arkada ya. Burada her şeyi halledebiliyorsun.
Hı hı.
Şarjör bırakma mandalı burada mesela. Şarjörü çıkarmak istediğin zaman şöyle atış yaptın değil mi? Şuradan yapabiliyorsun. Şimdi sana döndüremiyorum.
Hı hı.
Şöyle yapayım.
Görüyorum.
Bak şöyle yapayım. Atış yaptın. Direkt şunu yapabiliyorsun. Direkt şeyde. Bu da iyice gitti şarjör. Yeni <laughs> şarjör alın bana. Yani örneğin bolt geride kaldı değil mi? Şarjörü bırak. Yerine koy. Bolt geç. Bitti. Mekanizmayı geri kilitle. Yeni şarjörü al. Yeni şarjörü koy. Doldur. Yani bütün her şey aslında dibinde. Bu da çok çok konforlu ya. Çok konforlu. Dur tüfeği al. Tüfek boş. Sen de kontrol et. Şöyle geçeyim. Ne diyorsun?
Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Başarılı, beğendim yani gerçekten.
on iki kalibre şarjörlü Legion'ı kullandın.
Evet.
A U G da kullandı.
Evet.
Bir kıyasla ikisi de şarjörlü.
İkisi de şarjörlü. Ee, bence Legion'ı tercih ederim ben.
Hı hı.
Ee, çünkü şarjör düşürme mandalı falan önde olduğu için bana o da e, uyumlu geldi diyebilirim yani.
Bunun nedeni ne? Biz e, askerde de e, Airsoft'ta da genelde A R tipi kullanıyoruz.
Evet.
A R tiplerinde bütün mekanikler ön tarafta. Yani şarjör düşürme mandalı, şarjör, şarjör ön tarafta her zaman.
Evet.
Biz artık e, kas hafızası olarak Buna alıştığımız için bullpup tüfekler bize acaba yapabilir miyim diyor. Ama doğru eğitim yaptığın zaman A R'den daha hızlı bence.
Evet, bunu da biraz daha pratik yapmak lazım buna alışmak için bence. Sürekli pratik yaparsan alışırsın bence. Biz dediğin gibi diğerlerine alıştığımız için, önde olanlara alıştığımız için onlar daha...
G üç döndü örneğin.
Evet.
A R döndü. Peki sevmediğin bir yönünü söyle. Bu şarjör bullpup.
Şarjör. Evet.
<laughs> Yani bullpup olması.
Evet.
Ama geri tepmesi
Yok, öbür türlü başka bir şey yok. Geri tepmesi gayet iyi yani. Hiç öyle dövmüyor yani beni.
anladım.
Başarılı. Süper.
Tetiği güzel.
Biraz geride ama hiç hissettirmiyor yani.
Ya o da artık kişiye kalmış.
Kesinlikle. Beni rahatsız etmedi ama.
Anladım. Anladım.
İlk defa atıyorum. Beğendim gerçekten.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Oğuzhan ilk defa e, Serengeti A U G'la atış yaptı. Tüfek alma arifesi öncesinde atış yaptı.
Evet. <laughs> İyi oldu gerçekten.
Yine Legion'ı tercih etti ama onun tercihleri başkaydı. Ama yine bunu da tercih edebilir olarak görüyorum.
Evet. Bu da list.
Yani üçüncü tüfek olarak, ikinci tüfek olarak.
Evet. Bunu da üçüncü sıraya alabilirim.
Üçüncü, ilk sırada Legion yüz yirmi normal on iki kalibre normal şarjörlü.
Evet. Evet. Kesinlikle.
İkincisi otuz altı kalibre eğlence amaçlı.
Evet.
Bu da üçüncü olarak eğlence amaçlı tercih edebilirsin.
Kesinlikle.
Tamam, video böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
<laughs>
Bu bir şey diyeceğim. beş on bir mi?
Evet.
Bu yeni alınmış.
Evet, bu yeni.
Oha! Kaça aldın?
Hediye.
Ya benim böyle arkadaşlarım yok ki. Bak, bak, bak. Parmağıma bak, parmağıma. Parmağım çıkmış, çıkmış. Bak parmağım çıktı artık.